Diyelim. Yapılmış resimler ve kalmış günümüze kadar taşınmış.
Peki kim yapmış?
Çok yanlış bir şey aslında.
Abla sor, sorar mısın?
Anonim.
Senin anonim. Abla bu çok küfür konuşuyor.
Hasbinallah.
Hayır, küfür etmiyorum Ramazan Bey.
Küfür değil, anonim. Kimin yaptığı belli olmayan. Günümüze kadar gelmiş.
Senin anonimi kim yaptı belli olmasın, bana ne?
Arkadaşım, anonim dediğim şey senin ananı karıştırmıyorum ben. Anonim. Kimin yaptığı belli olmayan şey.
Tamam, özür dilerim.
İsmail Bey, develeri de alabilir
Sen de git akşama sekiz milyon getir ha.
Deveyi de alalım. Deveyi de alalım.
Bak deveye de külotunu giydirmemiş.
Ama bu arada daha durduramıyorum.
Tamam kardeşim, deveyi çekmez yeter.
Tamam. İsmail Bey, dönelim bize doğru yine.
Şşş.
Devam edelim yayınımıza.
Ya namahremdir namahrem oğlum.
Susar mısın?
Abi devenin şeylerini çekiyor ya.
Çeksin, susar mısın? Biz dedik çeksin diye çeksin. O da bir gösterimdir. Ne dedik? Burası sit alanı dedik.
Koyun gibi yapıyorum işte.
Çeşitli animasyonlar var. Deve